İnsan beyni olağanüstü bir makine. Milyarlarca nöron, sayısız bağlantı ve her saniye işlenen binlerce veri. Ancak bu kusursuz gibi görünen yapı, zaman zaman bizi yanıltıyor. Üstelik çoğu zaman bunun farkına bile varmıyoruz. Gerçek sandığımız şeyler, zihnimizin inşa ettiği birer yorumdan ibaret olabilir mi? Görsel algıyla başlayalım. Hiç sabit duran bir resme bakarken onun hareket ettiğini sandınız mı? Ya da iki farklı renkte olduğunu düşündüğünüz alanların aslında aynı renkte olduğunu öğrendiğinizde şaşırdınız mı? Bu, beynin tahmin mekanizmasının bir sonucu. Çünkü beynimiz çevreden gelen bilgileri analiz etmek yerine çoğu zaman tahmin ederek hareket eder. Görüntüyü tamamlar, eksik yerleri doldurur ve bazen gerçek olmayanı varmış gibi gösterir. Peki ya hafıza? Zannederiz ki geçmişi olduğu gibi hatırlarız. Oysa her hatırlayış, o anının yeniden yazılması gibidir. Beyin, eksik olan kısımları kendi senaryosuna göre tamamlar. Belki çocukken yaşadığımız bir olay, bugün düşündüğümüzden bambaşka bir biçimde gerçekleşmiştir. Ama biz o haliyle inanırız çünkü zihin, tutarlılığı tercih eder gerçeğe, sadakati değil. Algımız da seçicidir. Bir şey dikkatini çektiğinde, bir anda onu her yerde görmeye başlarsın. Yeni bir kitap, bir sayı, bir kelime. Sanki dünya sen fark ettikçe ona cevap veriyor gibidir. Gerçekte olan ise, beynin sadece senin dikkatini yönlendirdiğin şeyleri sana daha sık göstermesidir. Geri kalanları ise adeta süzgeçten geçirip siler. Bu da demek oluyor ki, dünya sandığımızdan çok daha fazla şey içeriyor ama biz yalnızca odaklandığımız kadarını algılıyoruz. Zihnimiz boşluklardan hoşlanmaz. Eğer bir durum eksikse hemen onu tamamlar. İki kişinin arasındaki konuşmadan bir parça duyduğumuzda gerisini biz yazarız. Neden öyle dedi? Acaba bana mı söyledi? Bunlar bilinçli analizler değildir. Beyin otomatik olarak bu boşlukları doldurur. Fakat sorun şu ki, bu tamamlamalar genellikle yanlı ve duygusal olur. Bir hata yaptığımızda onu hemen akıl yoluyla açıklamaya çalışırız. Neden böyle oldu? Çünkü şöyle düşündüm. Ya da aslında ben kötü biri değilim. Sadece o an öyle gerekiyordu. Bu, bilişsel uyumsuzluk dediğimiz bir şeydir. Zihin, kendi içindeki çelişkilerle yaşamaktan hoşlanmaz. Bu nedenle yaptığımız bir davranışla inançlarımız çeliştiğinde, ya inancı değiştirir ya da davranışı yeniden yorumlar. Grup içinde düşüncelerimiz daha da şekil değiştirebilir. Toplumda kabul görmek isteyen zihin, çoğunluğun fikrine göre kendi fikrini evirir.
Hepimiz özgür bireyler olduğumuzu düşünsek de, topluluğun etkisi altında ne kadar özgürüz gerçekten? Belki de bazı fikirler bize ait değildir. Sadece çevremize uymak için benimsediklerimizdir. Beyin bazen sahne ışığını da üzerimize çevirebilir. Herkesin bizi izlediğini, yorumladığını ya da değerlendirdiğini düşünebiliriz. Oysa gerçek şu ki, çoğu insan yalnızca kendi hayatıyla meşguldür. Ama zihin, kendini merkezde görmek ister. Bu durum hem kaygı yaratır, hem de bizi yanıltır. Bir deneyimi nasıl hatırladığımız da oldukça ilginçtir. Genellikle olayın tamamını değil, içindeki en yoğun duyguyu ve nasıl bittiğini hatırlarız. Bir tatilin bir kötü anı yüzünden kötü hatırlanması ya da kısa ama harika bir anın tüm deneyimi güzel göstermesi bundan kaynaklanır. Zihin, detaylarla değil, zirve anlarla ve sonla ilgilenir. Tüm bu örnekler bize şunu gösteriyor. Beyin mantıklı gibi davranır ama aslında evrimsel reflekslerle hareket eder. Hızlı karar vermek, hayatta kalmak ve sosyal bağlar kurmak için birçok kestirme yol kullanır. Bu zihinsel kısa yollar zaman zaman işimize yarar ama çoğu zaman bizi yanıltır. Peki ne yapabiliriz? Öncelikle beynimizin bu özelliklerini fark etmek çok önemli. Gerçek sandığımız şeyin belki de yalnızca bir yorum olduğunu bilmek, algılarımızı sorgulamaya başlamak için ilk adımdır. Her düşündüğümüz şey doğru olmayabilir. Her hatırladığımız şey de yaşandığı gibi değildir. İşte bu farkındalık, zihinsel özgürlüğün kapısını aralar. Sonuç olarak, beyin hem en büyük gücümüz hem de en büyük yanılgı kaynağımızdır. Onu tanımak, oyunlarını fark etmek, iç sesimizi sorgulamak ve duyduğumuz her şeye inanmak yerine bir adım geri çekilip gözlemlemek. Belki de en büyük aydınlanma buradan başlar.